Açıyoruz. Çok güzel. Ay, kartlar. Şöyle. Böyle şöyle de kart var. Böyle. Bir de böyle var. Çok güzel. Bir de şöyle var. Gördüğünüz gibi. Bir de şöyle var. Bu da kutu yapma şeyi. Bu da şöyle bir şey. Ne diyor? Ders programı. Ders programımız. Sonra şunları göstereceğim. Karnem bu. Ee, şimdi on beş tatile girdik. Bu ne? Bilim çocuk. Böyle. Adım soyadım, adım soyadım her yere, sınıf numaram falan filan işte. Bunu böyle bir şey yapıştırmalık. Etiket. Sticker yani. Dergimiz. Bakalım dergiye, bilim çocuk. Ay çok güzel. Şöyle bir şeyler var. Böyle. Bir de şöyle göstereyim. Bakın. Çok güzel. <laughs> Şimdi göstereceklerimi de göstereyim. Şurada. Şöyle bir tatil kitabı. Yarı yıl tatil. Yarı yıl tatil olduğu için on beş tatile özel. Şöyle üçgenciler. Şöyle pazartesinden başlıyor bakalım. Evet. Pazartesi günü yaparken göndereceğim. Böyle bir şey işte. Karnem. Bakalım bakalım bakalım. Türkçe çok iyi. Matematik iyi. <laughs> Hmm, ne yazıyor? Hayat bilgisi çok iyi. He, sadece matematiğim iyi, her şey çok iyi. <laughs> Karne günümde. Yani bu kadar. Bay bay.